Masallar insanoğlunun istediği, hayal ettiği şeylere ulaşma çabasından doğmuştur. Gönlümüzden neler geçmez, neler hayal etmeyiz ki? Billur köşkler mi, sırça saraylar mı? Bir oluğundan bal, bir oluğundan kaymak akan çeşmeler mi? Hangi birini söyleyelim? Saymakla, sıralamakla bitmez ki. İyi ama hayatta her şey elimizde, irademizde değil. Yoktan yonga kopar mı? Sonunda bu hayale sığmayan arzularımız yüreğimize düğümlenip kalır. Bir dikili ağacı olmayan Aşık Ruhsati, umutsuz bir hayal ile bunu ne güzel anlatıyor. Bir şehir yaptırsam köşkü beraber, 88 oda boyu beraber, İçinde bahçesi, suyu beraber, vah neyleyim, yürekte var, elde yok. 40.000 devem olsa bir düz ovada, 20.000 kuşum uçsa havada, 100.000 batman yağ eritsem tavada, vah neyleyim, yürekte var, elde yok. 1500 ineğim körpe danalı, 200 cariyem eli kınalı, 90 da çobanım beli kamalı, vah neyleyim, yürekte var, elde yok. Doğrudur, yürekte var, elde yok. Boynunu bükmesin de ne yapsın Ruhsati? Hayal öyle geniş, dünya o kadar dar ki ve hele öyle imkansızlıklar, öyle imkansızlıklar var ki, bu olağanüstü istekleri gerçekleştirmek için başka bir dünya ve olağanüstü nitelikleri kendilerinde toplayan yaratıklar ister. İşte o dünya, masal dünyası ve o yaratıklar da masal kahramanlarıdır. Bu masal dünyası renkli, sihirli bir dünya. Bir fındık kabuğuna sığar, yedi dünyaya sığmaz. Şu harita üstünde bir yeri yok. Yedi kat yerin dibinde mi desem, yedi kat göğün üzerinde mi? Yedi derya arasında mı desem, Kaf Dağı'nın arkasında mı? Biliyor muyum, bilmiyorum. Halkın hayalhanesinde olsa gerek. Asıl masal kahramanları insanlardır ama kiminin adı sanı yok. Padişah, vezir, yörük beyi, kizir, bir de Keloğlan gibi.
Kiminin de adı var, bizim ada benzemez. Idı ile bıdı, hılı ile dılı, çollo gibi. Kurtlar, kuşlar, ağaçlar, taşlardan başka insan ve hayvan soyundan olmayan hayali yaratıklar da vardır. Peri kızı, dev anası, ejderha, zümrüd-ü anka gibi. Bunlar ne zaman yaşamıştır belli değil. Masalcı evvel zaman içinde deyip geçiyor. Ben deyim destanlar çağında, siz deyin o çağlardan bu çağlara kadar. Masaldaki olaylar yalnız insanlar arasında değil, periler, devler gibi hayali kişiler arasında da geçer. Kurtlar, kuşlar, ağaçlar, taşlar da bu olaylara katılarak aklın alamayacağı şeyler yaparlar. Bunlar tabiat dışı vasıflar taşıdıkları için her kılığa girer, her biçimde görünürler. O insanlar bir bakarsınız ceylan olur, bir bakarsınız küheylan olur. O hayvanlar bir bakarsınız dalyan gibi bir delikanlı olur, bir bakarsınız ay ile bahsedip gün ile doğar. O ağaçlar, o dallar dile gelir konuşur. Çiğdem bacı, ne var ağaç, karnın aç mı? Aç. Al sana bir dal yemiş, ne niyete yersen o tadı verir dermiş. Şimdi bu akla hayale sığmayan işler yapan masal kahramanlarının yenemeyecekleri güçlük, erişemeyecekleri amaç kalır mı? Daha ötesi öte dursun. Bir peri yüzlünün saçlarından verdiği üç tel ve yaralı bir kuşun kanadından verdiği üç tüy bile onları ulaşmak istedikleri yerlere ulaştırır, kavuşmak istedikleri amaçlara kavuşturur. Bundandır her masalın sonu mutlulukla biter. Masal deyip geçmeyin, kökleri vardır geçmişte, dayanır durur dağ gibi. Dalları vardır üstümüzde, yeşerir gider bağ gibi. Gerçekten masal motifleriyle aile ve toplum yaşantılarına ait nice nice gerçekler sezdirilmektedir. Olayların akış ve oluşundan ibret gözüyle faydalı dersler çıkarılabileceği gibi, kahramanların tutum ve davranışları da insanlara, insanların ruh ve karakterlerini tanımak fırsatını kazandırabilir. Çünkü masaldaki kahramanlar birer sembol, insan misali birer varlıktır.
Kurtlar, kuşlar, ağaçlar, taşlar, peri, dev gibi hayali kişiler insan gibi düşünür, insan gibi davranırlar. İnsan gibi iyilik de yaparlar, kötülük de. Huyu suyu bir değil bunların, İçlerinde akı da var, karası da. Bu bakımdan masallar insan ruhlarında yapılmış faydalı bir gezinti sayılabilir. Kara yürekliler arasında öyleleri var ki kendilerini dev aynasında görür, burunları Kaf Dağı'nda gezer ya da yüksek dağları ben yarattım sanır, el aleme tepeden bakar. Kiminin yanına tütsü ile varılmaz, kurt mu dedin kurttur, kiminin kapısından salavatla geçilmez, Nemrut mu dedin Nemrut'tur. Kimi nabza şerbet vermesini bilir, Hinoğlu hindir, kimi kan alacak damarı bilir, cinoğlu cindir. Her sakala bir tarak uyduranlar da bulunur, her yumurtaya bir kulp takanlar da. Kös dinlemiş adamlar da bulunur, kulaklarına pamuk tıkayanlar da. Havadan nem kapanlar da vardır, kilimin dört ucunu suya verenler de. Suyu üfleyerek içenler de vardır, saman altından su yürütenler de. İki eli yağlı kara olanları mı ararsın, güneşte leke arayanları mı? Her taşın altından çıkanları mı ararsın, süt dökmüş kedi gibi duranları mı? Yukarıdan atıp aşağıdan tutanları mı sorarsın, deveyi hamuduyla yutanları mı? Bir taşla iki kuş vuranları mı sorarsın, el ağzıyla kuş tutanları mı? İlla o dedikoducular yok mu dilleri kurusun, birine gider bir türlü miyancılar, ötekine gider başka türlü miyancılar. Alimallah kardeşi kardeşe düşman ederler. Ak yürekliler arasında da öyle eli öpülecek insanlar var ki hangi birini söyleyeyim? Sönen ocakları yeniden yakanlar mı dedin? Yıkılan yuvaları yeniden yapanlar mı? Hakka, hakikata tapanlar mı dedin? Gönül alıp Kabe yapanlar mı? On parmağını kandil edip yakanlar mı dedin? On parmağından on hüner akanlar mı? Ağzından bal akanlar mı dedin? Kaleminden kan damlayanlar mı? Saymakla, sıralamakla bitmez ki bunlar, bu iyi yürekli insanlar.
Çocukluğumuzda ocaktan yetişme masal anlatıcıları vardı. Çoğu köylerde, çoğu mahallelerde. Bunlar kış gecelerinde konu komşuyu başlarına toplar, ne masallar, ne masallar anlatırlardı. Makas kesmedik, iğne batmadık masallar. Gerçekten bu masal anlatıcıları, masal anaları sadece bilinen masalları ağız tadıyla anlatmakla kalmaz. Bunlar iki tekerleyip bir yuvarlamasını bildikleri için kendileri de yeni yeni masallar dizip koştukları gibi bilinen masallara da yeni renkler, yeni motifler katarak bunların da yepyeni varyantlarını oluştururlardı. Bu değişikliğin farkına varan meraklılar, bu Emine Ana rivayeti, şu Fadime Ana rivayeti derlerdi. Masal analarından başka bir de usta malı satan masalcılar vardı. Bunlar masal analarının, masal anlatıcılarının önünde yetişir, öğrendikleri masallara bir nokta bir harf katmadan anlatırlardı. Bazı yerlerde bunlara Dudu Ana ya da şaka yollu Dudu Kuşu denirdi. Öyle ya, her vakit masal analarının eşiğini aşındıracak değiller ya, iki komşu bir araya geldi mi Dudu Ana'nın ağzına bakılırdı. O da hangi masalı istersiniz, Emine Ana rivayeti mi olsun, Fadime Ana rivayeti mi diye sorar, gayrı hangisini isterlerse onu anlatırdı. Gelin ben de sizi derelerden sel gibi, tepelerden yel gibi geçerek, lale sümbül derleyip, soğuk sular içerek bir tandır başına götüreyim. Emine Ana olmazsa Fadime Ana olsun ama bir yer bulabilirsek ne mutlu. Öyle ya, Allah'ın kışı tandırın başı olur da kim gelmez ki? Çağrılan da gelir, çağrılmayan da. Ahlanan da gelir, ohlanan da. Hasılı seyrek basandan sık dokuyana kadar kim var, kim yok, sırtı bütün, karnı tok, hepsi gelir toplanır ama masal anasının çenesini açtırmak kolay mı? Mübarek kendini naza çektikçe çeker. Masal yolu açmak için biri bir maval anlatır, biri bir martaval atar ama o gene oralı olmaz. Neden sonra her biri bir şey vaat eder. Biri der harmanını ben kaldıracağım, öteki der ununu ben öğüteceğim. Gayrı der oğlu der de yüzü güler, çenesi açılır masal anasının. Önce döşeme dediğimiz güldürücü, eğlendirici bir tekerleme yuvarlar.
Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, cinler cirit oynarken eski hamam içinde, hamamcının tası yok, oduncunun baltası yok, sokakta bir tazı gezer, boynunda halkası yok kabilinden. Hayale sığmayan tekerlemelerle örülmüş olan bu döşeme, masalın masal olduğuna, gerçekten ziyade bir hayal olduğuna dinleyenleri inandırmak için olsa gerek. Sonuna doğru bu döşeme ile asıl masal arasında bir bağlantı kurar. Göründü Sivas'ın bağları, Keloğlan'ın dağları, bu dağlara konalım, bir masal kuralım. Harfi var noktası yok, yapacak ustası yok. Dinleyin şimdi, güldükçe güller açan kız kimdi der ve bir varmış bir yokmuş diye masala başlar. Önce masalın kişilerini tanıtır. Bir memleketin birinde bir padişah varmış. Bu padişahın da dar dünyada üç kızı varmış. Güzel demek de söz mü? Saçları varmış ipek ipek, gözleri varmış boncuk boncuk, bir dalda üç tomurcuk. Hani görenlerin parmağı ağzında kalırmış ya, gül yüzlerine hasretmiş, bülbül sözlerine. 7 yılda bir buldukları için mi nedir? Kapıya bacaya çıkarmaz, ele güne göstermez, anası öper babasına verir, babası öper anasına verir. Böyle öpüle koklana el üstünde büyütülürmüş. Bu tanıtmadan sonra gel zaman git zaman diye bir kapı açarak olaylara geçer. Gayrı alınlarına ne yazılmışsa başlarına o gelir. Hangi üzüntü, hangi ayrılık. Uğramadıkları uğursuzluk, çekmedikleri yoksulluk kalmaz. Ama sonun sonunda kader yüzlerine güler. Buldukları sihirli aynalar, büyülü tüylerle güçlükleri yenerek, engelleri aşarak ulaşmak istedikleri amaca ulaşırlar. Bundan sonrası şenlik, şadımanlık. Masalcıbaşı bunu 40 gün 40 gece toy düğün etmiş, onlar da ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine diye herkes için böyle mutluluklar dileyerek 3 elmaya bağlar. Bu inanışla masallarını gökten 3 elma düştü, kimin ne muradı varsa onun başına diye bitirirler.